Merhabalar, herkese iyi hobiler. Bu bizim Japon Oranda akvaryumumuz. Bununla bayağıdır bir ilgilenemedik. Bugün karantina günlüğümüzde bu akvaryumu temizleyeceğiz. Bakalım ortaya nasıl bir görüntü çıkacak. Yavaş yavaş balıklarımızı almaya başladık. Nereden baksanız bir 20 tane bebek oranda var. Bunun yanında 2 tane normal Japon var. Bitkilerimiz var. Vatozumuz var şurada. Yavaş yavaş boşaltıyoruz akvaryumu. Şu an akvaryumun durumu biraz kötü görünüyor ama şu an bayağı bir bitki vardı içinde. O bitkileri ben çıkardım. Normalde bu şekilde değil tabii. Şu an bitkiler dikili değil. Bildiğiniz gibi bitki satışım var. O diğer akvaryumlarda bitkilere yer olmadığı zaman Amazon Elodea tarzı bitkileri ben burada canlı tutuyorum. Bu akvaryumda, Japon akvaryumunda. Işık yok normalde burada. Işık olmadan da sağlıklı kalıyorlar. Muhtemelen odanın ışığından faydalanıyor bitkiler. Odanın ışığı biraz yüksek. Normalde ışık yok bu akvaryumda. Bu vatozu buradan nasıl alacağım bilmiyorum. Vatoz hakkında bir bilgim yok ama kalsa da olur herhalde. Bir zararı olmaz bize herhalde. Şöyle bir baktığımızda bu akvaryum 6 aylık, hatta 7 aylık olabilir bir akvaryum. Hiç su değişimi yapılmadı şu ana kadar. Dip çekimi yapılmadı. Filtre olarak sunsun603b var. Yani 200 litre bir akvaryum. Şu ana kadar herhangi bir yosun, bulanıklaşma, herhangi bir sıkıntı olmadı suda. Evet, şu an cam temizliği, dip çekimini bitirdik. Suyumuzdan biraz aldık. Yeni su ekleyeceğiz. Vatozu almadım. Filtrenin orada. Gördüğünüz gibi. Akvaryumda ramşon salyangozlar var. Bir de şurada minare salyangozu ya da Helena mı bilemedim. Bir salyangoz var. Nereden geldi bilmiyorum. Ramşonlar gerçekten yosun oluşumunu engelliyor. Öyle diyebilirim. Birazdan suyumuzu dolduracağız. Suyumuzu dolduruyoruz. 4-5 gün dinlenmiş bir su. Japonlar bu su değerlerine karşı biraz hassas. O yüzden suyu iyi dinlendirmek lazım.
Evet, temizliğimizi yaptık ama elimizdeki su akvaryumu doldurmaya yetmedi maalesef. O yüzden birkaç gün bekleyeceğiz ya da marketten hazır su alıp dolduracağız. Ama dinlendirmek daha mantıklı suları. Filtre temizliği yapmadım. Şu an çünkü elimde yeteri kadar su yok. Dinlenmiş su yok. Onu da birkaç gün sonra filtre temizliğini yapıp sularımız dinlendikten sonra akvaryumu tamamen dolduracağız. Evet, su değişimini tamamladık. Temizliğimizi tamamladık. Bu arada akvaryumdan aldığım suyu tekrar koyunca su seviyesi biraz daha yükseldi. Elimizdeki su dinlenince de üstünü tamamlayacağız. Filtreyi de temizleyeceğiz. Bu akvaryumu biraz daha güzel dizayn edip gelişmeleri de tekrar video çekip yayınlamayı düşünüyorum. Bu arada akvaryumun üstüne şu şekilde bir kafes tel çektik. Çünkü papağanlarımız var. Suyun içine girip çıkıyorlar. O yüzden öyle bir önlem aldık. Herkese iyi hobiler, iyi karantinalar diliyorum.